Belgin Hanımcığım yazıyor musunuz?
Evet.
Göğüs 90.
Göğüs 90.
Kim bilir ne zamandır kullanmıyordunuz makineyi Belgin Hanımcığım. Ay bele bak bele.
Evet, hiç kullanmadık.
Kolum kadar.
Yapma abla ya.
Ay Zeynep'ciğim bel ölçünü almazsam olmaz ama yavrum.
Ay dur.
Aa.
Ay dur.
Gıdıklanıyorum abla, yapma ya.
Kız dur.
Zeynep 2 dakika lütfen, dayan biraz.
Nasıl bu, olur mu?
Güzel bir kumaş.
Abla çok güzel bu.
Çok değerli bir kumaşa benziyor. Bundan kendinize bir şey yapardınız.
Zeynep kızımıza feda olsun. Hem kaç yıl önce haçtan bir ahbabımız getirmişti. O günden beri boş boş duruyor dolapta. Ne güzel bir işe yarıyor işte.
Abla baksana, bu çok güzel.
Tamam bu olur Zeynep'ciğim, tamam. En son bir etek ölçüsünü de alalım bitsin, tamam mı çocuğum? 94, 95 yazalım.
Etek uzunluğu 94, 95.
Leylek.
Şimdi mutlu oldun mu?
Ha? Abla bu daha ne kadar sürecek?
Dayan Zeynep, bu mulaş provası.
Milaş külaş. Ben anlamıyorum ya, sıkıldım.
Ben bunu biraz daha askılı düşünüyorum ama şöyle bir ölçü alsınlar lütfen.
Alayım Belgin Hanımcığım.
Bizim tarlada böyle bir korkuluk vardı.
Şurayı makineye çekeceksin.
Kargalar gelmesin diye dururdu böyle. Ben de ona benzedim işte.
Deli kız. Şu elbise bitsin bakalım, görürüz kargaları o zaman. Bütün kargalar üstüne üşüşecek.
Aman amma da huylusun. Doğru sana ya. Aa.
Evet.
Niye zahmet ettiniz Belgin Hanımcığım?
Aa, zahmet ettiniz.
Ne gerek vardı canım?
Hiç gerek yoktu Belgin Hanımcığım.
Olur mu canım? Sizin Zeynep için yaptıklarınızdan sonra bunun lafı mı olur?
Siz bilmezsiniz, bizim arka mahallede bir Meltem Hanım var. Onun kızına da böyle bir şey dikmiştik. Hatırlıyor musun?
Ay hatırladım.
Yalnız kız enine boyuna aynı olduğu için onun üstünde masa örtüsü gibi durmuştu.
Olabilir. Olabilir.
Sizin de el atmadığınız ev yok galiba.
Efendim Belgin Hanım?
Yani el atmadığınız şey yok derken on parmağınızda on marifet var demek istiyordum.
Ya gençlikte öğrendiydik işte.
Ben artık dayanamayacağım, soracağım. Sor sor.
Hayrola?
Bu elbise ne için acaba?
Balo için.
Balo mu?
Balo mu?
Ne balosu canım, şey için, nişan için.
Ne?
Aa, ne?
Ne?
Nişan mı?
Zeynep kızımızla Mehmet Ali Bey oğlumuz zaten nişanlı değiller mi?
He ya, biz zaten nişanlı değil miyiz?
Tabii nişanlılar ama köyde kendi aralarında yapınca Memoli çok üzülmüş. Arkadaşların hiçbiri gelememiş tabii görevde oldukları için. Onun için bir de İstanbul'da yapalım demişler.
Ay ne romantik çifte nişan.
Allah bilir bunlar her 5 yılda bir nikah da tazelerler.
Nasıl da birbirlerine yakışıyorlar ama maşallah.
Ya değil mi? Nasıl da birbirleriyle kapışıyorlar. Yani yakışıyorlar demek istedim.
Ya pek de yakışıyorlar.
Kim kime yakışıyor?
İlahi Zeynep kızım, kim olacak senle Mehmet Ali Bey oğlumuz. Ne diyorlardı onun adına?
Memoli.
Memoli, Memoli.
Belgin abla Memoli bizi öldürecek. <laughs>
Ay komşular iyi ki geldiniz.
Ay.
Fena değil, biraz zayıf görünüyor ama çok güzel, güzel, evet.
Çok güzel.
Abla, nasıl oldum abla?
Bu bir mucize. Çok güzel oldu. O gece makyajını da ben yapacağım.
Esat'tan.
Tabii.
Saçları da ben yaparım.
Çok güzel oldu, çok güzel.
Esat'tan güzel oldum mu abla?
Aa, koş bak bakalım aynaya, kendin karar ver. Gel, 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 gel.
Çok sağ olun. Zahmet verdim size.
Rica ederiz, çok güzel oldu.
Sağ olun. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Baba, dinle bak. Duyuyor musun? Bu davullar Zeyno'nun için. Zeyno'nun düğünü için çalıyor. Seni benden alan bu dava, bu savaş bitiyor baba. Keşke bu gece burada olaydın. Olaydın da küçük kızını gelinlikler içinde göreydin. Keşke burada olaydın. Seni o kadar özlüyorum ki. O kadar özlüyorum ki.
Nasıl olmuş Zeynep? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş abla. Hepinizin eline sağlık.
Ne oldu yine? Niye ağladın şimdi?
Ben bu elbiseyi giyemem abla.
Nedenmiş o?
Yok, Zeyno'ya yakışmaz böyle şeyler.
Saçmalama. Bal gibi yakıştı işte. Sil çabuk gözyaşlarını. Hem ben bıktım artık senin bu pes etmelerinden. Şimdi son bir kez karar ver. Benimle birlikte hala hayattan intikam almak istiyor musun? Yoksa şimdi hemen binelim otobüse götüreyim seni köyüne. Bir karar ver artık.
Abla. <laughs> Ya bu ayakkabılar da çok sıktı. Ben ne giyeceğim ayağıma?
İstanbul'un bütün ayakkabıları seni bekliyor güzelim. Ağlama. Ağlama lütfen.
Yine başladığımız yere döndük.
Sen öyle zannet.
Yine aklından ne geçiyor kim bilir.
Gidip şu deliği bulacağız.
Uğur Bey duydun. Adam deli. Bizimle konuşur mu hiç?
Ne güzel işte. Biz de deliyiz. Güzel güzel anlaşırız.
Esat'tan yakıştı mı?
Şahane oldu. Şahane.
Bana daha çok yakışırdı ama.
Bence de kumaş işe yaradı ne güzel.
Evet, evet.
Kumaşın parasını ödeyeceğiz. O kadar uğraştınız. Çok teşekkür ederim. Ama kumaş çok değerliydi.
Olur mu öyle şey? Vallahi alamam. Biraz daha dursa güveler yiyecekti zaten. Bir işe yaradı ne güzel.
Doğru.
Cüzdanım nerede benim?
Olur mu canım hiç öyle şey olur mu?
Kalk kalk, çocuklar gelmiş, saat de çok geç oldu.
Yanlış anladınız. Yanlış anladınız. Yanlış anladınız.
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz para? Ne oldu bunlara?
Abla ne verdin bana ya? Korktular tabii.
Genco Bey'in verdiği silah. Ben bunu tamamen unutmuştum.
Artık bir daha hayatta gelmezler biliyor musun?
Çok ayıp oldu, o kadar da uğraştılar. Nereden çıkarttık bu silahı şimdi?
Nereden bileyim abla?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.